Değerli misafirlerimizi
Mazlumun nefesiyiz, tek sevdamız Türkiye. Bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim. Elimiz, Destici başkan liderimiz, eller ne derse desin, sevdamız Türkiye'miz.
Bakın seçim sattım halinde de görüyoruz. P K K'nın siyasi uzantısı partisinin iki eş başkanı var. Birisi kadın, birisi erkek. Her yerde böyle yapıyorlar biliyorsunuz. Batı emperyalistler onlara bu aklı veriyor. Ve ne diyor? Kadın olan çıkıyor, şunu söylüyor. Diyor ki tırnak içerisinde Türkiye'de de diyor, Kürdistan'da da seçim çalışmalarımızı sürdürüyoruz diyor. Yani kafasına göre Türkiye'yi ikiye bölmüş ve kendine göre de bir sıfatlandırma yapıyor. Be hain, be kansız, be ahlaksız, be ekmeksiz bu ülkenin bir tane adı var, o da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bu milletin bir tane adı var, o da Kürdüyle, Türkmeniyle, Arabıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle büyük Türk milletidir. Anayasamız açıktır. Anayasanın altmış altıncı maddesi açıktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Ve herkes bunu kabul edecektir. Bunu kabul etmeyen kendisine başka vatan, başka devlet arayacaktır. Evet. Ve bunu hiç kimse de değiştirmeyi aklının ucundan dahi geçirmesin. Buna nasıl bugüne kadar müsaade etmediysek bundan sonra da siz kıymetli vatandaşlarımızla birlikte müsaade etmeyeceğiz. Devletimizin varlığına da, ülkemizin bütünlüğüne de, milletimizin istiklaline ve istikbaline de hep birlikte sahip çıkacağız.
Diğer, diğer erkek olan eş başkan da şunu söylüyor. Diyor ki Türkiye'nin İHA'ya, SİHA'ya, Kaan'a, uçağa ihtiyacı yok diyor. Evet, siz onlar için olmayabilir. Çünkü Türkiye kendi İHA'sını, SİHA'sını üretmediği dönemlerde bunların yol arkadaşı olan teröristler ülkemiz içinde de dışında da cirit atıyorlardı. İstedikleri anda terör eylemi koyuyorlardı. Ve sınırlarımız içinde binlercesi vardı. Ama özellikle SİHA'lar devreye girdikten sonra mağaralarından, inlerinden kafalarını çıkaramadılar. Çünkü çıkardıkları anda Türk askeri, Türk Mehmetçiği ve İHA'lar, SİHA'lar tepelenebiliyor. Bunun, bu hainin de karın ağrısı buradan. Biz İHA SİHA yapmayacağız, biz uçak yapmayacağız, biz top yapmayacağız, biz füze yapmayacağız, biz nükleer yapmayacağız. Gelecekler aynen Gazze gibi bizi bombalayacaklar, çoluğumuzu, kadınımızı, kızımızı öldürecekler, Suriye gibi parçalayacaklar, Irak gibi parçalayacaklar, Afganistan gibi parçalayacaklar. Bu hainler de buradan kendilerine konum elde edecekler. Öyle bir dava yok. Elhamdülillah kendi İHA'mızı da üretiyoruz, SİHA'mızı da üretiyoruz, bombamızı da yapıyoruz, füzemizi de yapıyoruz, muharip uçağımızı da yapıyoruz. Velhasılı savunma sanayisinin ne gerekiyorsa onu yaptık ve yapmaya devam edip tepelerine binmeye devam edeceğiz. Elbette ki sadece silah, İHA, SİHA, uçak yapmayacağız. Bakın ülkemiz, devletimiz şu anda otomobil de üretiyor. Pek çok ürün üretiyor. Sanayide çok önemli adımlar attık. Yeterli mi? Elbette yetersiz. Daha fazlasını yapmak zorundayız. Çünkü milletimizin şu anda devletinden, hükümetinden talebi nedir? Elbette ki daha iyi, rahat bir yaşam, daha iyi ekonomik koşullarda bir yaşam, daha adil bir yaşam, daha iyi bir eğitim, daha iyi sağlık hizmetleri. Elbette bu da benim vatandaşımın, benim kardeşlerimin, sizlerin en doğal ve en tabii hakkıdır. Bunu da hep birlikte yapacağız. İşte bu terör belasına bakın biz biraz önce ne dedi burada Mehmet Başkanımız? yüz seksen sekiz milyon borç ödedim dedi o zamanki döviz hesabıyla. Eğer o borç olmasaydı yüz seksen sekiz milyon bugün buraya harcanacaktı.
GES'i yirmi milyona mal etmiş. Yani yüz seksen sekiz milyonla ne yapabilirdi? En az on tane daha GES yapabilirdi. Onun gibi yüz öğrenciye değil bin öğrenciye burs verebilirdi. Bütün öğrencilerimizin kitap defter ihtiyacını karşılayabilirdi. O yüz seksen sekiz milyonla iki bin kişinin çalışacağı fabrika kurabilirdi. Bütün bunları yapabilirdi. İşte biz de teröre iki trilyon dolar para harcamışız terörle mücadele için kırk yılda. O parayı oraya harcamasaydık bugün Türkiye beş Türkiye daha iyiydi. beş Türkiye. Bizim ayağımıza pranga olarak vurdular terörü. Ve hala bunu devam ettirmeye çalışıyorlar. Maalesef ana muhalefet partisi başta olmak üzere bazı siyasi partilerde bunları meşru görerek bunlarla işbirliği yapma aymazlığı ve en hafifiyle gafleti içerisinde hareket ediyorlar. Onun için biz hem devletimize, hem ülkemize, hem milletimize, hem de toprak kalemize sahip çıkacağız. Bunun için buradayız. İlkeli, temiz ve şeffaf bir belediyecilik anlayışıyla hareket ediyoruz. Bakın bugün nedir? Sosyal medyada, haberlerde efendim paralar deste deste bir il başkanlığı binasında, şimdi belediye oradan karıştırılıyor, öbürü buradan. Şimdi kimse de çıkıp doğruca, dürüstçe açıklamada bulunamıyor. Neden? Çünkü ortada bir şey var. Ortada para var. Yani böyle deste deste yapılmış, kule yapılmış paralar var. Ve bu paraların İstanbul Belediyesi, C H P İl Başkanlığı arasında bir ilişkinin sonucu ortaya çıktığı söyleniyor. Elbette bu bir iddia. Bunu ortaya çıkaracak olan savcılarımızdır. Ve biz istiyoruz ki devletin ve milletin bir kuruşuna kim el sürerse o el kırılmalı. Devletin parası, milletin parası devletin kasasına, milletin hizmetine sunulmalıdır. Hukuk gereğini yapmalıdır. Kim yaparsa yapsın. Yolsuzluğa, hırsızlığa kim bulaşırsa bulaşsın, ondan hesabı mutlaka ama mutlaka sorulmalıdır. Emekli kardeşlerimizin mağduriyetini biliyoruz. Bu konuyu en çok dile getiren kardeşlerinizden birisi benim. Ve bazı iyileştirmelerin yapılmasında da katkımız oldu, tavsiyelerimiz oldu. Ama yetersiz. Dolayısıyla da mutlaka ama mutlaka meclis açılır açılmaz emeklilerimizle ilgili yeni bir düzenleme yapılmalı ve en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesi olan on yedi bin liraya getirilmelidir.
Bayram ikramiyeleri üç bin lira olarak resmi gazetede yayınlandı. Ama bu değişmeyecek diye bir kural yok. Neticede Allah'ın ayeti değil. Biz Büyük Birlik Partisi olarak diyoruz ki bu yetersizdir. Dolayısıyla da Ramazan bayramı için bu ikramiye beş bin lira, Kurban bayramı için ise en azından küçük bir baş, küçük baş bir kurban alacak kadar on bin lira olarak yeniden revize edilmesi ve düzenlenmesini biz bekliyoruz ve teklif ediyoruz.
Yazıyla, türküsüyle, sazıyla.